Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle basit ya da sıradan böyle günlük hayatta kullanabileceğimiz cümleler nasıl kurulur onlardan bahsedeceğiz. Şimdi İngilizce'de cümle kurmak tamamen bir puzzle ya da Lego oyuncağını yapmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bazı fiilleri ele alalım burada. Mesela çalışmak, dinlemek, oynamak, gitmek, gelmek ya da katılmak. Bunlar bizim kullanabileceğimiz fiiller. Şimdi İngilizce'de bunların hepsini bir Lego parçacığı olarak düşünebilirsiniz ya da değerlendirebilirsiniz. Mesela work, çalışmak demek. Şöyle bir cümle kurmak olsaydım, ben çalışırım diyecek olsaydım, bunu hemen şurada diğer ifadelerimizle beraber eşleştirelim. Mesela ben çalışırım diyeceğimiz zaman I ifadesi ben demek. Work, çalışmak. Bir araya geldiği zaman I work, yani ben çalışırım olarak ifade ediyoruz. Aynı şekilde work yerine listen, yani dinlemek geldiği zaman I listen, ben dinlerim, ben oynarım, ben giderim, ben gelirim ya da ben katılırım. Ya da bunların yanı sıra I yerine you, we ya da they olarak diğer ifadeleri getirdiğimiz zaman cümlelerimizi zenginleştirebiliriz. Mesela şöyle bir şey demiş olsaydık, onlar gelirler demiş olsaydım direkt they come diyecek olurdum. Mesela biz gideriz demiş olsaydık we go. Ya da ben katılırım, I join olarak kullanıyoruz. Yani elimde benim ne kadar çok Lego parçacığı olursa o kadar güzel oyuncaklar yapabilirim ve zengin içerikli cümleler kurabilirim. Bu cümleleri bir tık daha zenginleştirelim ve şöyle şeyler de eklemiş olalım. Mesela ben çalışırım cümlesini nasıl kurmuştuk? Tekrar hatırlayalım beraber. I work. Bu pandemi sürecinde birçoğumuz evlerden çalışmaya başladık bile. Şöyle bir şey demiş olsaydık, ben evde çalışırım. I work at home. Gördüğünüz gibi ilk başta elimde sadece bir tane parça vardı. İkincisi geldi ve üçüncüsü geldi. Hatta dördü beşi de getirerek burada daha zengin içerikli cümleler yapabiliriz. Diğer örnekleri beraber inceleyelim. Biz dinleriz demiş olsak we listen. Devamında biz müzik dinleriz. We listen to music olarak söyleyebiliriz. Ya da biz oynarız demiş olalım. We play. We play. Ne oynayalım? PlayStation oynayabiliriz. Herhangi bir oyunu beraber oynayabiliriz. Soccer diyebiliriz ya da futbol diyebiliriz. Ya da sen gidersin. You go. Devamında to office olarak ifade edebiliriz. Bir önceki derslerimizi hatırlarsanız to you devamında isim ya da nesne geldiği zaman E A yani yönelme hali olarak da belirttiğimizi hatırlayalım.
Şöyle bir şey demiş olsaydık, onlar gelirler diye söyleyelim. Nereye gelsinler? Restorana gelirsen. Çok güzel bir iş yemeği yapacağız. Arkadaşlarımızı bekliyoruz ve diyeceğiz ki they come to restaurant diye söyleyebiliriz. Şöyle bir şey demiş olsaydık, biz katılırız. O zaman we join. Nereye? The meeting olarak ifade edebiliriz. Bunları günlük hayatta sıradandan sıradan bir cümle kuracağımız zaman olduğu gibi kullanabiliriz. Bununla beraber burada aslında bir de bunların sıklıklarını belirten bazı ifadelerle beraber zenginleştirebiliriz. Mesela şöyle bir şey demiş olsaydık. Ben dinlerim. I listen. Ben müzik dinlerim. I listen to music. Burada aynı zamanda always, usually, often ya da often, sometimes, seldom, rarely, never gibi ifadeler bu yapacağımız eylemin çok sık olmasından ve az sık ya da nadir olmasına doğru şekilleniyor. Always her zaman ifadesi veriyor cümlemize. Usually genellikle, often ya da İngiliz aksanıyla often sık sık ifadesiyle beraber sometimes bazen, seldom ya da rarely bunlar birbirinin eş anlamlısı ifadelerdir. Nadiren, never kullandığımız zaman da asla ifadesi verecektir. Cümlelerimizi bununla beraber zenginleştirdiğimiz zaman şöyle bir şey olacak. Mesela ben genellikle müzik dinlerim. I usually listen to music. Mesela şöyle bir şey demiş olsaydık, onlar nadiren oyun oynarlar. They nadiren, seldom ya da rarely. Hangisi kulağınıza hoş geliyorsa onu tercih edin. They seldom play game. Ya da biz her zaman toplantıya katılırız demiş olursak we always join the meeting olarak söylüyoruz. Tabii ki biz bu bütün cümlelerimizi her zaman I, you, we ya da they ifadeleriyle mi yapacağız? Hayır. Bunları he, she ya da it ya da üçüncü tekil olan şahıslarla beraber de yapabiliriz. Burada yapacağımız zaman burada çok küçük bir espri var aslında. Bu espri de şu ki arkadaşlar. Mesela şurada bahsettiğimiz zaman he ya da she ya da it bunlar o ifadesi veriyor. He erkekler için, she de kadınlar için o olarak söylüyoruz. Ve burada da mesela ben çalışırım diyeceğimiz zaman I work demiştik, öyle değil mi? Ancak o çalışır diyeceğimiz zaman he work. Burada sadece ekstra olarak bir de yanı S eki ekleyerek burada o çalışır ifadesi veriyoruz. Bunun tek esprisi bu. Yani ben çalışırım, ben giderim ya da sen gelirsin gidersin olduğu gibi fiilleri kullanırken, burada fiilleri kullanırken İngilizler de böyle demiş. Buraya da bir S ekleyelim ki daha kendini spesifik olarak belli etsin. He, she olarak. Ya da it diye söyleyebiliriz. Herhangi bir evcil hayvanımızdan bahsedeceğimiz zaman.
He works dediğimiz zaman o çalışır. Aynı şekilde at office, o evde çalışır. Ya da she plays. Play her zaman oyun oynamak anlamından ziyade herhangi bir enstrüman çalmak anlamında da kullanılır. Mesela she plays piano, guitar, drum, herhangi bir şey de söyleyebilirsiniz. Ya da he reads. S takısı hemen geldi. He reads <clears throat> magazine. Magazin bizim Türkçe'de kullandığımız <clears throat> magazinden ziyade dergi anlamına da gelir. She forgets. O unutur. Forget unutmak olarak gelen bir fiil. The details. Detail detay. Yanına koyduğumuz S takısıyla the ifadesi detaylar ı ki bunu to, the gibi derslerimizde de görmüştük bir önceki videolarımızda. Şuradan tekrar hatırlayalım. Şurada kullandığımız S takısı isimlere geliyorsa bunu çoğul yapıyor. Apples, elmalar olduğu gibi. Ancak S takısını fiile koyduğum zaman ha demek ki burada üçüncü tekil olan he, she ya da it gibi ifadeler kullanıyor bu fiili. Yani she forgets, o unutur. The details, detayları unutur. Ya da he knows, o biliyor. Aynı zamanda know tanımak anlamında da kullanılıyor. He knows, o biliyor. Ahmet demiş olsaydık bu Ahmet'i biliyor. Ya da Ahmet'i tanıyor. Ya da he knows everything, her şeyi olarak ifade ediyoruz. She drink, S takısıyla beraber she drinks tea, coffee, çay ile kahve olarak söyleyebiliriz. Ve sonunda da he learns English, yani o öğrenir İngilizce. Tabii ki burada olduğu gibi, şu kısımda olduğu gibi bu gibi cümlelerde de biz bu sıklık zarflarını burada da kullanabiliriz. Yani he always reads magazine. Yani o her zaman dergi okur diye söyleyebiliriz. Ya da she sometimes, bazen works at office. Bazen ofiste çalışır. Aynı şekilde she sometimes work at home olarak da söyleyebiliriz. Sanırım bu kesimler olduğu gibi net. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Burada nereden bahsedeceğiz? Burada da mümkün olduğu kadar bu cümleleri olumsuz yapmaktan bahsedeceğiz. Normalde ne demiştik arkadaşlar? Ben çalışırım diyeceğimiz zaman hemen şuradan hatırlayalım. I work dedik. Şimdi bu cümleyi, I work olan cümleyi olumsuz yapacağımız zaman bize ne lazım? Olumsuz yapacak olan bir ek lazım. Şimdi Türkçedeki ekler sonraya ekleniyor. Yani kelimenin sonuna. İngilizce'deki ekler de burada o gördüğünüz gibi ön tarafına ekliyoruz. Ve İngilizce'de hasbelkader kulağımıza şöyle bir ifade gelmiştir, öyle değil mi? Bir şey olumsuz yapacaksak bir yere not gelecek.
Hemen buraya I not work. Tabii ki bu not burada tek başına kaldığı zaman bir anlam ifade etmiyor. Bunu destekleyecek bir yardımcıya ihtiyacımız var. Bu da do ile beraber ki buna da zaten İngilizce'de yardımcı fiil demişler. <clears throat> Yani şunlar olmasaydı I work tek başına ben çalışırım. Ancak çalışmam demiş olursam eğer I do not work ya da bir diğer ifadeyle beraber I don't kısaltılmış haliyle beraber de verebiliriz. I don't work. Şimdi burada work bir başka fiilimizdi. Hemen bunu değiştirdim ve bir başka fiil geliyor. Play demiş olsaydım. I do not play. Ben oynamam. Ya da you do not read. Sen okumazsın. We do not ya da we don't forget. Biz unutmayız. They do not ya da they don't know. Onlar bilmiyorlar olarak söyleyebiliriz. Bunu I, you, we, they olduğu gibi bütün kalıplarıyla beraber kullanabiliriz. Aynı şekilde he ya da she yani üçüncü tekil olan kalıplar geldiği zaman da şimdi normalde bu gibi cümleleri yaptığımız zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Şurada bizim bir tane görünmez bir s'imiz vardı, öyle değil mi? Normalde olumlu cümle yapacağımız zaman şu yoktu. She works diyorduk, öyle değil mi? Şimdi burada olumsuz yapacağımız zaman biliyorum ben buraya not getireceğim. Aynı zamanda do da getiriyorum. Ancak İngilizler şöyle demiş. Şuradaki s'i burada kullanma demiş fiilde. Al bunu şuraya ilave et. Şimdi bunu da koyarken direkt does olarak söylediğimiz zaman bakmışlar kulağa hoş gelmiyor. O zaman does yapalım. She doesn't work ya da she does not work olarak ifade ediyoruz. Burada work yerine burada olduğu gibi diğer fiillerimizi koyarak burada pekiştirelim. She doesn't work, o çalışmaz. She doesn't play, oynamaz, okumaz, unutmaz ya da bilmez ya da tanımaz olarak da söyleyebiliriz. Burada tekrardan hatırlayalım. Şurada fiilin yanında kullandığımız s takısı, şu slayttan tekrar hatırlayalım. Fiillerin yanında kullandığımız s takıları olumsuz yapacağımız zaman buradan çıkıp hop buraya geliyor. Ancak yanına e ile beraber bağlaştırıyoruz ve bunu does not olarak telaffuz ediyoruz. Ya da doesn't olarak da söyleyebiliriz. Şimdi bu gibi geniş zamanlı cümlelerde olumlu nasıl cümle kurduğumuzu ya da olumsuz nasıl cümle kurduğumuzu irdelemiş olduk. Bununla beraber istersek bu cümleleri soru da yapabiliriz. Soru yapacağımız zaman bu aslında bu bulmacanın en kolay yöntemi. Neden diyecek olursanız şurada kullandığımız do vardı ya arkadaşlar, bunu hop başa alıyoruz, bitti. Normalde şöyle bir şey demiş olsaydık. You work. Bu cümlede neden bahsediyoruz? Sen çalışırsın. Ancak ben bunu soru yapacağımız zaman sen çalışır mısın? Hemen başına do koydum. Yani şuradaki do'yu hop başa aldım.
Hemen burada do you work demiş olsaydım, sen çalışır mısın? Ben bunu istersem olumsuz bir soru olarak da yapabilirim. Do not you work ya da don't you work? Çalışmaz mısın? İhtiyaca göre bu gibi cümlelerde kurabiliriz. Hemen buradan normalde şu cümleye baktığımız zaman they play, onlar oynarlar. With us, with ile ifadesi verecektir cümleye. Onlar bizle, bizimle oynarlar. Ama ben bu cümleyi soru yapacağımız zaman do they play with us? Onlar bizimle oynarlar mı? Do, burada hemen arkadaşlar şunu unutmuşuz. Onlar gazete okur mu olarak do they read newspaper olarak ifade edelim. Ya da do you know this movie? Sen bu filmi biliyor musun olarak da söyleyebiliriz. Aynı şekilde he ya da she ya da üçüncü tekil şahıs olarak burada bahsettiğimiz herhangi biri olarak da sorularımızı yapabiliriz. Normalde she works idi cümlem. Ancak buradaki s takısını aldım. Hop başa koydum. Does'la beraber söyledim. Does she work? O çalışır mı? İstersen bunu biraz daha uzatabilirdim. Does she work today? O bugün çalışır mı? Ya da does she work at home? O evde çalışır mı? Ya da does Ahmet work today? Ahmet bugün çalışır mı? Does he play game? O oyun oynar mı? Does she forget? O unutur mu? The meeting time. Toplantı vaktini, saatini unutur mu? Olarak da cümlelerimizi irdeleyebiliriz. Burada geniş zamanlı cümlelerde basit olarak nasıl olumlu ya da olumsuz ya da soru olarak soracağımızı irdelemiş olduk arkadaşlar.